Bilgi Oyun Teknoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Camtasia Studio 8'de Clash Royale videosuna çerçeve koymayı göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar nasıl yapıyoruz? Şöyle bir sekme daha açalım. Bir satır daha. Şuraya resmi. Şuraya videoyu koyuyorum. Daha iyi anlatabilmek için yapıyorum bunu. Yoksa direkt söyleyip de geçebilirim. Şunu şöyle birazcık uzatalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kenarlara bir sabitleyelim sarı çizgiyi. Üstten zaten sabit. Bu da videomuz arkadaşlar. Şunun etrafına koyacağız çerçeveyi. <clears throat> Bu yüzden bunun üzeri tıklıyken şu kısımdan Visual Properties'a tıklıyoruz. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Eğer bir şey göstereceğim. Eğer şu kısım şöyleyse şuradakilerin hepsi o deminki ok işareti kayboluyor. Hepsi görünüyor. Ama eğer şöyleyse burada mor daha kısmı açık oluyor. Oradan da bulabilirsiniz. Bu tamamen ondan kaynaklı bir şey. Hani kimisinde şu tarafta olur, kimisinde şuradan bakarsınız ya. Neyse arkadaşlar, şimdi bu video seçiliyken şuraya şu Visual Properties'e geldiğimizde Border seçeneğini seçiyoruz. Bu çerçevenin kalınlığı, bu da çerçevenin rengi. İsterseniz kırmızı yapın. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi oluyor. Mesela kırmızı da yapalım diyelim, deneyelim. Şöyle bir görüntü çıktı ortaya. Yanlardan var. Yanlardan var. İki yandan var. Alt ve üstten yok. Bunun sebebi de şu. Şunu şu sarı çizgiye hizalıyken birazcık aşağıya getiriyorsunuz. Şunu da şu sarı çizgiye hizalıyken hafiften yukarı getiriyorsunuz. Böyle oluyor. Öteki türlü de güzel bence. Öteki türlü de kullanıyorum ben. Kullanan da vardır. Şimdi şöyle oynuyor.
Oyun Teknoloji kanalından herkese merhaba.
Öteki türlüsü de işte şöyle sarı çizgiye getiriyorsunuz. Şuradan da bu da böyle bir şey oluyor.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bu da böyle bir şey oluyor.
Bugün sizlerle birlikte.
Böyle de kullanabilirsiniz. Diğer türlü de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için ayrıyetten internetten çerçeve arayıp indirmenize gerek yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim genel olarak bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videolarımı izleyip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.